Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Bugün sizlerle Eymen bebeğimin son bölümünü çekeceğiz. Elindeki balonları anlatacağım sizlere. Şöyle çıkartıp detaylı olarak göstermek istiyorum. Çiçek teliyle yaptık. E, fanatikli bir Galatasaray olduğu için böyle iki renk e, onun için seçtim. Sizler dilediğiniz, istediğiniz renklerle yapabilirsiniz arkadaşlar. E, kıvrılabilmesi için tel kullandım. Eymen bebeğimi de göstermem gerekirse kolları telli arkadaşlar, kıvrılabiliyor. Şöyle arka tarafını alalım. Gördüğünüz gibi ayaklarımız da telli. Kanalımda videoları detaylı olarak mevcut. Şöyle başımızda çıkartılıp takılabilen baş, şöyle göstermek istiyorum. Detaylı olarak siz isterseniz dikebilirsiniz. Ee, arkadaşlar e, kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirip yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalım tamamıyla ücretsizdir. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, şimdiye kadar desteğiniz, ilginiz için de sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, başımızı taktım. Tekrar sizlere böyle detaylı olarak göstermek istiyorum. Benimle birlikte ördüklerinizi lütfen Instagram sayfam Leylaninhobileri etiketleyerek paylaşın. Ben de sizleri e, seve seve e, paylaşmak isterim. E, Eymen bebeğin tasarımı tamamen bana aittir. E, canım oğlum için hazırladığım bir e, oyuncak. Umarım sizler de sever ve çocuklarınıza örersiniz. E, dilerseniz e, küçük olduğu için e, anahtarlıkta yapabilirsiniz. Yani e, bu tamamıyla sizin isteğinize kalmış bir şey arkadaşlar. E, arka tarafına magnet takıp buzdolabına da asabilirsiniz. Yani bu e, sizin artık hayal dünyanıza kalmış. Nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kalplerimiz diğer bebeklerinizin ellerine de yapabilirsiniz ya da sadece kalpleri yapıp e, magnet yapıştırıp buzdolabına asabilirsiniz, anahtarlık yapabilirsiniz. Aslında çok e, kullan amaçlı kullanabileceğiniz e, bir tasarım. E, tasarlarken her zaman e, geniş olarak e, düşünüyorum. Hani birçok anlamda, birçok yerde kullanabileceğiniz ve rahatlıkla örebileceğiniz tasarımlar olmasına dikkat ediyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim balonumuzun malzemelerine.
E, ben Eymen bebeğin e, balonunu e, sarı kırmızı ördüm. Şimdi ilk ördüğüm bebeğe uygun olsun diye mavi tonlarını e, kullanacağım. Kırmızı e, ton kullanacağım. Ben bir adet zaten ördüm. E, sizlerle de ikincisini örüp e, detaylı olarak sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bir adet penseye ihtiyacımız var. E, çiçek teline ihtiyacımız var. Bunu tuhafiyelerden ve e, çiçekçilerden ya da internet sitelerinden rahatça satın alabileceğiniz bir tel. E, kullanmasanız olur mu? Olmaz. E, çünkü elini e, tutturamazsınız ama elektrik telini de kullanabilirsiniz. Ölçmek için mezuraya ihtiyacımız var. E, tele ipi yapıştırmak için tekstil yapıştırıcısına ihtiyacımız var ve makasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Tığ numaram ise iki mim e, kullanacağım. E, ipler için kod ve marka vermiyorum. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Sadece ikisinin aynı e, marka olmasına özen gösterin lütfen. Ben daha çok e, dokusu ince bir ip kullanacağım. E, çünkü balonlarımın çok iri olmasını istemediğim için e, bu ebat benim için ve bebeğim için yeterli diye düşündüğüm için e, ince iple ördüm ama sizler dilerseniz kalın iple örüp tığ numaranızı da büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla sizin isteğinize kalmış bir şey. Hemen hazırlanıp e, başlayalım inşallah. E, kanalımda başlamadan önce kanalımda arkadaşlar teknik videolar, terimler ve e, çapraz sık iğne, düz sık iğne bütün e, anlatımları mevcut. Takılırsanız lütfen kanalımdan yardım alın ve sonra devam edin. Hazırlanıp buluşalım arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip Eymen bebeğin e, kalpli balonlarını beraber örelim inşallah arkadaşlar. Dördüncü bölümdeyiz ve bu son bölümümüz Eymen bebeği bitiriyoruz beraber. Ee, şimdi sevgili arkadaşlarım sihirli halka yapıyoruz. Bir zincir çekip içine altı sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğne örüp hemen sihirli halkamızı kapatıp ilk yaptığımız sık iğnemizin tepe noktasına batırıp devam ediyoruz. altı olan sayımızı on ikiye çıkartıyoruz arkadaşlar.
Her ilmeğe çift batıyoruz. Bu ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz, dördüncü çiftimiz, beşinci çiftimiz ve altıncı çiftimiz. Toplam ilmek sayımız on ikiye ulaştı arkadaşlar. Şimdi bir sık iğne, bir arttır yapıyoruz. Bir tek, bir çift yapıyoruz arkadaşlar. İlmek sayımız on sekize yükselecek. Bir tek, bir çift. Arttırma, eksiltme, flo, blo bütün e, detaylı anlatımları kanalımda mevcut. Lütfen oradan da izleyin. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geliyoruz. Son çiftimiz. İlmek sayımız on sekiz oldu arkadaşlar. Hemen ilmek belirleyicisi olarak ipimi alıyorum. Şimdi sizlerden ricam üç sıra on sekiz sık iğneyi düz örün. üç sıra sonra buluşalım. Evet arkadaşlar, toplam üç sıra ördüm. Şu tepe noktasından sayıp aşağı indiğimizde altı sıramızı tamamlamış olacağız. Sizlerden ricam videoyu başa çekip bir adet yapıp ipinizi saklayıp gelin. Yani bizim iki adet şöyle küçük e, tomurcuklara diyelim ihtiyacımız olacak. Çünkü kalbimizin e, gördüğünüz gibi çift tarafını yapacağız. Şimdi başa çekip ikincisini örüp tekrar devam edin. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İpimizi koparmıyoruz. İpimizi gevşetiyoruz. Son yaptığımız e, kalbin diğer tarafına, yani son ilmeğini batırıyoruz. Birleştirmeye geçeceğiz artık. İpimizi karşı tarafa alıyoruz. Hemen çift taraflı, hem e, ilk yaptığımız hem de ikinci yaptığımız kalbin gördüğünüz gibi çift tarafına batıp ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi her ilmeğe bir sık iğne yapıyoruz. Fazlalaştırma, azaltmamız yok. Bu bizim başlama noktamız. Sadece ilk sırada bir zincir çekiyoruz. Ondan sonraki sıralarda zincir yok arkadaşlar. Spiral olarak döneceğiz.
Her iki tarafımız on sekizdi ilmeklerimiz. Toplam otuz altı ilmeğimiz olacak. Sizlere bu kenarı da gösterip sonra devam edeceğim. Gördüğünüz gibi geldim orta kısma. Her ilmeği batıyoruz. Bakın. Hemen hemen ilmek kaydırdığım ilmeği de battım. Devam ediyorum. Başlama noktasına kadar örün arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, başlama noktasına geldim. Toplam ilmek sayımız otuz altı. Hemen şu içinde olan iplerden birini alıyorum. Bu bizim başlama noktamız oluyor. Spiral dönüyoruz. Artık bir zincir çekmiyoruz. Şimdi sizlerden ricam otuz altı sık iğnemizi düz bir sıra örün. Lütfen fazlalaştırıp azaltma yapmadan bir sıra düz örüp buluşalım. Her e, sık iğnemizi bir sık iğne olacak şekilde öreceksiniz arkadaşlar. Sıra sonunda buluşacağız. Evet arkadaşlar, bir sıra düz ördük. Hemen devam ediyoruz başlama noktamızdan. Şimdi dört sık iğne bir azalt yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört sık iğne yapıp hemen karşıdaki her iki sık iğnenin ön lobunu alıp azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. dört sık iğne bir azalt yapıp buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört sık iğne bir azalt yaptık. İlmek sayımız otuz oldu. Şimdi sizlerden ricam iki sıra düz örün. Eğer şaşırırsanız ilmek belirleyicisini her sırada lütfen yerini değiştirin. Şimdi ilmek belirleyiciyi sizlerle beraber çıkartalım yukarıya. iki sıra düz otuz sık iğne örüyoruz. iki sıra sonra buluşuyoruz arkadaşlar. Elyafımızı da hazırlayalım. E, çünkü artık azaltmalara geçtik. Yavaş yavaş elyaf dolumuna başlayacağız. Evet arkadaşlar, iki sıra düz ördüm. İlmek sayım otuz. Şimdi üç sık iğne bir azalt yapıyoruz. bir, iki ve üç. üç sık iğne bir azaltı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. İlmek sayımız yirmi dört olacak. bir, iki ve üç. üç tek, bir azalt. Sıra sonunda buluşalım arkadaşlar.
üç tek bir azalt yaptık. İlmek sayımız yirmi dört. Şimdi yirmi dört olan ilmek sayımızı bir sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Ee, azaltma ve, e, çoğaltma yapmadan yirmi dört sık iğneyi düz örüp buluşalım. Evet arkadaşlar, bir sıramızı düz ördük. Şimdi iki sık iğne bir azalt yapıyoruz. Ee, bu sıradan sonra elyaflarımızı dolduralım arkadaşlar. iki sık iğne bir azalt yapıp sıra başın sonunda buluşalım lütfen. Evet arkadaşlar, iki tek bir azalt yaptım ve elyaf dolumunu yaptım. Gördüğünüz gibi e, bu size kalmış. İsterseniz çok dolu, isterseniz az dolu. Bu arada bunu anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Daha küçük bir boy olmuş olur. Bu da çok güzel olur. Yani, e, aslında birçok yerde kullanabilirsiniz. Şimdi elyaflarımızı doldurduk. on sekiz olan ilmek sayımızı bir sıra düz örüp buluşalım arkadaşlar. Boncuk elyaf kullanıyorum ben. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, bir sıra düz ördüm. on sekiz sık iğnemiz var. Şimdi, e, bir sık iğne bir azaltı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayalım arkadaşlar. Bir sık iğne bir azaltı yapıyoruz. Sıra sonunda buluşuyor. Evet arkadaşlar, bir sık iğne bir azalt yaptık. İlmek sayımız on iki. Şimdi sizlerden ricam on iki ilmek sayınızı düz örün. Ee, sıra sonunda buluşalım. Hem elyaf takviyesi yapacağız hem de artık telimizi yerleştireceğiz. Çünkü son bir sıramız kalmış oluyor. Ee, bu sırayı da düz örüp elyaflarınızı güzelce doldurup buluşalım. Evet arkadaşlar, son bir sıra ördüm. Elyaf dolumunu yaptım. Bu benim için yeterli. Şöyle ellerimle düzeltiyorum. Şimdi sizlerle telimizi ayarlayalım. E, boyunu ölçelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık e, şöyle yedi santim kadar olsun. Bu bizim için. Bir dakika arkadaşlar, bir daha bir. Evet, ben kamera açısını ayarlayamadığım için arka tarafta düzelttim. Bakın yaklaşık on üç santim kadar bir uzunluk. Yani bu aslında bir tığ boyuyla eşdeğer olacak. Şöyle yaparsak bir tığla eşdeğer. Eğer elinizde mezru yoksa e, tığınızın boyuyla ölçebilirsiniz. Yaklaşık on üç santim bizler için e, yeterli. Hemen şuradan kıvıralım.
Pense ile kopartıyorum. Bu e, ebatta lütfen iki adet e, kopartın. Çünkü kalplerimiz iki tane olduğu için hemen ucunu kıvırıyoruz. Çiçek teli olduğu için çok rahat kıvrılıyor. Hiç e, zorluğu yok arkadaşlar. Hemen yaptığımız el işinin iç tarafına koyalım. Yerleştirelim. Ve biraz da elyaf dolduralım üstünü. Evet. Evet, bu bizler için yeterli. Şimdi elyaflar takılmaması için şöyle itelim. Şimdi arkadaşlar her ilmeği eksiltiyoruz. Bizim on iki ilmeğimiz kalmıştı ya. Ben kamera açım biraz düzelteyim. Elim çarptı az önce. Evet arkadaşlar, on iki olan ilmek sayımızı azaltıyoruz. Bu birinci azaltmamız. İkinci azaltmamız. Üçüncü azaltmamız. Dördüncü azaltmamız. Beşinci azaltmamız. Son bir azaltmamız kaldı. Evet, bu da altıncı azaltmamız. Böylelikle bu sıramızı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi e, karşıya gelen bütün ilmekleri toparlayacağız. Artık işlemimizin sonuna geldik. Evet. Bu da ikinci azaltmam. Son bir azaltmam kaldı. Zaten çemberimiz de daraldı. Evet, ilmeklere batıramıyorum arkadaşlar. Hem çok sert, e, sıkı ördüğüm hem de tel olduğu için açıkçası zorlanıyorum. Sizler bunu daha rahat yapacaksınız. Evet.
Evet, bu da son sık iğnemizdi. Şimdi ipimizi dolayacak kadar uzun bırakıp hemen kopartıyoruz ve çekiyoruz. Buradaki ilmek belirleyicisi olarak ipimizi de kopartalım. Gördüğünüz gibi kalbimiz oluştu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar videoyu başa çekip bu kalpten bir tane daha örmenizi rica ediyorum. Ben e, ördüm. Bir daha örün. E, sonra kalpleri birlikte birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi biz bu işlemi yaptık ya, hemen tekstil yapıştırıcımızı alalım. Birazcık böyle çok fazla olmamak şartıyla. Evet, bu bizler için yeterli. Hemen dolamaya başlıyoruz. Dikkat edeceğimiz şey iplerin üst üste gelmeyecek şekilde olması. Evet. İşlem bu arkadaşlar. Dilerseniz sıcak silikonla da yapabilirsiniz. Ben birazcık daha böyle iteceğim. Evet. Sıcak silikon, ıslak silikonla da yapabilirsiniz. Evde uhu varsa uhuyla da yapabilirsiniz. Dikkat et, edin fazla bulaşmasın. Evet. Kuruduktan sonra zaten geçecek. Şöyle şu uç noktasını, evet, çok az bir şey daha. Bu tekstil yapıştırıcıları da gerçekten hayat kurtarıyor bazen. Şimdi arkadaşlar hangi balonun üstte hangi balonun altta olacağını sizler karar vereceksiniz. Bu tamamıyla sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben kırmızı balonun biraz daha aşağıda kalmasını istediğim için işlemimi bu şekilde yapacağım. Evet. Şimdi hemen Ee, neden Eymen bebeğin elini balon yaptım? Aslında bu hikayeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, oğlum üç yaşındaydı ve o da çok balon seven bir çocuk. Ve ona böyle kalpli balon aldım iki tane.
O gün de çok rüzgar vardı ve balonları uçtu. Çok ağladı. Yani o kadar çok ağladı ki hani onunla birlikte ben de ağlamıştım. <laughs> Ve gidip, e, bir daha balon almak için gittiğimizde maalesef baloncuyu bulamamıştık. E, sonra tabii ki onu sakinleştirip, e, daha böyle, e, sakince, olgunca düşünmesini sağlamıştım. Ama çok üzülmüştük ve o günden sonra her balon aldığımızda oğlum o balonlarını hatırlıyor. Ben de <laughs> o yüzden bu balonu yaptım ve halen çok balonları seviyoruz. Ee, acı tecrübelerimiz aslında bizleri olgunlaştıran, çocuklarımızın üzüldüğüne üzülürken aslında onların da hayata dair, e, bakış açıları ve, e, sağlam duruşları olacağını unutmayalım. Bazen annelik içgüdüsüyle insan bunu görmezden geliyor ama emin olun onunla başa çıkmayı ve onunla mücadele etmeyi de öğrendikçe aslında güçleniyor. Ee, çocuklarımız, Allah onların daima güzel günlerini göstersin bizlere. Evet arkadaşlar, bu esnada da sardım. Gördüğünüz gibi sona geldim. Şöyle ara ara çok az çok az yapıştırıcı da kullanıyorum. E, mavi ipim yetmediği için devam edeceğim mavi iple. Kırmızı ipi kopartacağım. Dikkat ettiğim tek şey iplerin üst üste gelmemesi, çirkin bir görüntü olmaması. Şimdi arkadaşlar ben ilk ip devam edeceğim. Bitirip buluşalım. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar sardım. Gördüğünüz gibi kalplerimiz de oluştu. İstediğiniz şekli de verebiliyorsunuz. Bunu isterseniz arabalarınıza da yapıp, e, süsleyebilirsiniz. Şimdi elinin, e, saracağım bölgeyi şöyle yuvarlak yapıyorum. Hemen ilk yaptığım Eymen bebeğimi alıyorum. Şu şekilde koluna dolayacağım. Sizler istediğiniz bebeklerinizi, istediğiniz oyuncaklarınıza dolayabilirsiniz. Uzunluğunu, kısalığını kendinize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Ee, bu şekilde göstermem gerekirse şöyle Evet, eliyle tutturuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eymen bebeğin balonu da bitti. Şöyle detaylı olarak sizlere göstereyim. Evet, Eymen bebeklerimin balonlarını da taktım ve geldim. Gördüğünüz gibi e, bu kadar kolay ve çabuk ilerlenen bir balon yaptık sizlerle. Adım adım her detayını anlattım. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. E, bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.